Sürmanşetimizle başlıyoruz. Gezi Parkı eylemleri sırasında Ankara'da polis kurşunuyla başından vurulan Ethem Sarısülük'ün öldürülmesiyle ilgili davada akıl almaz gelişmeler oluyor. Ethem'i öldüren polis hakkında beş yıla kadar hapis cezası istenirken Ethem'in şizofreni hastası babası için kamu malına zarar verdiği gerekçesiyle toplam on iki yıl hapis cezası istendi. Mahkeme bu cezayı vermedi, onun yerine yüksek güvenlikli bir akıl hastanesine yatırılsın dedi. Ethem Sarısülük'ün öldürülmesiyle ilgili davanın duruşmasında hakim ve savcıyı uyurken görüntüleyen gazeteciler ise ifadeye çağrıldı.
Adalet sistemi Ethem Sarısülük'ün öldürülmesiyle ilgili davada henüz karar veremedi ama onun şizofreni hastası babasına şok bir ceza verdi bile. Uzun süre öğretmenlik yapan elli beş yaşındaki Muzaffer Sarısülük şizofreni hastası olduktan sonra toplumdan uzaklaştı. yirmi üç yıldır Çorum'un Sungurlu ilçesi kırsalında kendi yaptığı barakada mütevazı bir yaşam sürmeye başladı. Oğlu Ethem Sarısülük'ün gezi olayları sırasında polis kurşunuyla öldürülmesi babasını sarstı. Muzaffer Sarısülük önce Sungurlu'daki bir trafonun altında ateş yaktı, ardından diş polikliniğinin kapısına maddi tıp şeytandır diye yazdı. Bu olaylarla ilgili olarak Muzaffer Sarısülük hakkında kamu malına zarar verme iddiasıyla iki dava açıldı. Ethem Sarısülük'ü öldüren polis memuru hakkında yalnızca beş yıla kadar hapis istenirken baba Sarısülük için toplam on iki yıl hapis istendi. Baba Sarısülük Sungurlu Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıktı. Yargılama sonucunda ceza verilmedi fakat Sarısülük'ün yüksek güvenlikli bir akıl hastanesine yatırılması kararlaştırıldı. Karar kesinleşirse Sarısülük Samsun Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırılacak. Sarısülük davasındaki gariplikler bununla da sınırlı değil. Duruşmada hakim ve savcı uyudu ama ceza gazetecilere kesildi. Bu fotoğraf Ethem Sarısülük'ün öldürülmesiyle ilgili davanın iki Aralık'taki duruşmasında çekildi. Hakim ve savcının uyuduğunu gösteren fotoğraf ertesi gün Cumhuriyet Gazetesi'nde Adalet Uykuda manşetiyle yayınlandı. Savcılık iki Cumhuriyet bir de Milliyet Gazetesi muhabirinin şüpheli sıfatıyla ifadelerinin alınması için Ankara Başsavcılığına talimat gönderdi.
Evet, bu haberden anladığımız kamu malı insan canından daha kıymetli gözüküyor. Gerçekten de bazen insan hayrete düşüyor yaşadığı ülkeye dair. Acaba Sarısülük ailesi ne düşünüyor? Şimdi onu öğreneceğiz. Mustafa Sarısülük, Ethem Sarısülük'ün ağabeyi telefon attığımızda. Mustafa Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Can Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Önce babanızla başlayalım. Ee, durumu neydi ve e, kardeşinizin ölümü onu ne yönde etkiledi?
Aslında e, biz Ethem'in vurulduğu bir Haziran'da babama haber vermemiştik. Çünkü e, akıl, e, daha doğrusu ruhsal dengesi e, bozuk olduğu için e, tabii bu zararsız anlamda e, çok olağanüstü etkileneceğinden kaynaklı. Aynı zamanda e, Ethem'i çok sevdiğinden kaynaklı haber verme gereksinimi duymadık. Daha sonra e, bir şekilde duyduktan sonra basında sürekli gazete okuyordu. Onu e, büyük bir travmaya yol açtı aslında e, babamda. Ve e, <clears throat> bu davayla ilgili de zaten e, mevzu bahis olan bu kamu malına ve e, malına zarar verme e, olayla ilgili e, aslında e, mahkeme alo
Evet, dinliyoruz sizi, buyurun.
e, mahkeme e, açıldı iki tane. İki tane aslında kamu malına zarar verme açıldı. Bir tane kend, kendisince öfkesini ve bu duruma e, kayıtsız kalmamak adına e, sizin de biraz önce haberinize belirttiği gibi maddi tıp şeytan e, yazdığını e, iddia ediliyor.
Evet.
Ve e, trafonun önünde ateş yaktığı aslında bunlar iddia ediliyor. Yani bunlar herhangi bir somut delil, kanıt ve benzeri bir şey yok.
Ve bundan on iki yıl hapis cezasıyla mı yargılanıyor toplam?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bu e, çok dehşete kapılacak bir şey. Çünkü e, bütün dünyanın gözü önünde e, polis kurşunuyla öldürülen bir tarafta Ethem kardeşim var. İstenen ceza çok trajikomik, e, meşru müdafaa sınırları içinde değerlendirilip tamamen cezasızlık politikası öngörülüyor. Diğer taraftan bir babanın e, evladının kaybetmesinin acısıyla e, iddia ettiği edilen e, olayla ilgili on iki yıl isteniyor. Yani e, açıkçası zaten e, siz de geçenki yazınızda belirttiğiniz gibi e, köşe yazınızda bu ülkedeki hukuk, adalet yani artık e, insanlar almıyor. Biz bile anlamlandıramıyoruz.
Peki bir de e, hakim ve savcının uyuduğu duruşma, siz oradaydınız herhalde.
Evet.
Değil mi? Yani siz de bizzat tanık oldunuz ve o fotoğraf çekildi diye şimdi biz gazeteci arkadaşlarımız soruşturma geçirecek. Ee, ona ne diyorsunuz?
Aslında e, Can Bey e, söylenecek çok fazla bir şey yok. Gerçekten e, bu durumu, bu yaşananların e, öyküsünün anlatılması, ifade edilmesi hangi cümlelerle doğru olur bilemiyoruz. Yani gerek mahkemede özellikle bütün kamuoyunun, bütün dünya, hatta dünya kamuoyunun e, özellikle kardeşimin davasında e, hassas bir noktada herkes kamu vicdanı anlamında da e, mahkeme heyetinin özellikle iddia makamının bu gibi e, mahkeme salonunda böyle bir şey basiretsizce e, yaklaşımda kalarak kayıtsızlığının bir göstergesi olarak umarsızca uyumalarını e, insanların, daha doğrusu basın emekçilerinin e, kamuoyuna paylaşılmasına da böyle garip bir ceza, e, daha doğrusu cezalandırma e, noktasında girişimler oluyor. E, biz aslında onların yanındayız. Çünkü e, Ethem'in davası aslında hasır altı edilmeye çalışıyor. Bir şekilde engellenmeye çalışılıyor. E, çekilme kararı verdiler. Adalet Bakanlığı'na e, usulsüzce, hatta e, kanun maddelerinde olmamasına rağmen böyle başvurularda bulundular. Ona rağmen tekrar e, dosya geri döndü.
Evet.
E, mahkeme üyeleri, uyuyan mahkeme üyeleri çekilme kararı e, istediler. Onu da e, reddedildi. E, bilinçli olarak aslında bunun üstü örtülmeye çalışılıyor. E, ama e, bizler e, Ethem'in ailesi olarak, aslında sadece Ethem'in ailesi olarak değil, orada e, kanayan insanlık ve e, evrensel hukukun tecelli etmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz sonuna kadar.
Evet.
Bakalım.
Teşekkür ediyoruz Mustafa Sarısülük. Biz de izlemeye devam edeceğiz. Gerçekten uyumanın değil, uyu, uyuduğunu göstermenin suç kabul edildiği tuhaf bir dava bu ve dediğim gibi kamu malının insan canından daha kıymetli addedildiği bir dava, hasır altı edilmeye çalışılıyor dedi Mustafa Sarısülük.
Ben teşekkür ederim.
Biz de Canlı Gazete olarak tavrımızı koyduk ve ilk haber olarak vererek bunun hasır altı edilmesine kendimizce izin vermeyeceğimizi.